Evet gençler, Hasat Zamanı Soru Bankamızın 75. testindeyiz ve nihayet artık son testteyiz. Tüm konular sarmal 11, yani tüm konulardan sorularımız olacak. İlk sorumuz şöyle. Petrol ve doğalgaz kaynaklar açısından zengin ülkelere komşudur. Önemli boğazlara ve ticaret yollarına sahiptir. Yukarıda verilen ifadeler ülkemizin hangi özelliğinin sonucudur? Tabii ki arkadaşlar ne yazacağız? Jeopolitik diyeceğiz. Jeopolitik. Jeopolitik özel, göreceli konumun alt dalıdır. Yani jeopolitiğin ekvatorla ilgisi yok. Mesela nedir jeopolitik? Bulunduğunuz konumdan dolayı dış ticarette söz sahibi olacaksınız. Dış siyasette söz sahibi olacaksınız. Dış ticarette para kazanacaksınız. Peki dış ticarette nasıl para kazanırsınız? Mesela kıtaların kavşak noktasındasınızdır. Onun için para kazanırsınız. Bak kıtalardan bahsediyorum. Enlemden bahsetmedim ki. Onun için özel arkadaşlar. Göreceli. Başka? Çok önemli su yollarına sahipsinizdir. Çok önemli su yollarına. İstanbul ve Çanakkale Boğazları gibi. Oradan geçen gemilerden para kazanırsınız. Öyle düşün. Tamam bak, para kazanırsınız. Yani yine enlemle ilgili bir durum değil. Deniz, su, bak bununla ilgili. Anlatabiliyor muyum? Peki yani cevabımız net bir şekilde göreceli konum olmuş oldu arkadaşlar. Peki yarımada şeklinde olduğumuz için para kazanırız. Saçma olur. Uluslararası ticarette para kazanırız. Saçma olur. Yer şekillerinin engebeli olmasından dolayı uluslararası ticarette para kazanırız. Garip olur. Genç yapılı nüfusa sahibiz. Onun için uluslararası ticarette yani biraz değil mi? Garip. Matematik konumuz yani işte bulunduğumuz enlemlerden dolayı para kazanırız. Hayır. Bakın para kazanman için kıtaların kavşak noktasında olman, işte aynı zamanda su yolları üzerinde olman gibi faktörler olmalı diyoruz. Ve aşağıda verilen yeryüzü şekillerinden hangisinin oluşumu üzerinde akarsuların dikkat biriktirme faaliyetleri etkili olmuştur? Tüm dış kuvvetler, akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalgalar ve yeraltı suları, 5 dış kuvvet var. Bunların tamamı aşındırarak şekiller yaparlar, biriktirerek de şekiller yaparlar. Akarsular eğimin fazla olduğu yerlerde aşındırarak şekil yaparlar. Eğimin fazla olduğu yerlerde, eğimin az olduğu yerlerde ise biriktirerek şekil yaparlar. Bu şekilde düşüneceğiz. Peki Denizli, Pamukkale travertenleri. Bu travertenler karstik arazilerde meydana gelir. Karstik. Yani sular kireçleri eritmiş. Su içerisinde eriyik şekilde kireç var. Bu kireçler daha sonra o suyun hareketiyle birlikte yamaçta ne yapmış? Tutunarak o yamacı beyazlaştırmış. Yani karstik şekillerdendir. Onun için gitti.
Peki hocam Nevşehir, Kapadokya peri bacaları volkanik faaliyetler sonucunda ortaya çıkan tüf, yani volkanların o yumuşak olan kısmı, kafasındaki bazalt ya da andezit, akarsuların aşındırması, bak biriktirmesi değil, aşındırması, sel sularının aşındırması, rüzgarların aşındırması ile adeta böyle ilginç şekiller meydana getirmiş. Akarsuların biriktirmesi değil, bak dikkat. Peki Kayseri'de Kapuzbaşı Şelalesi var, bak şu görseldeki, tamam mı? Peki şelaleler nasıl oluşur? Akarsuların aşındırması ile oluşur. Peki Muğla'da İztuzu plajı var biliyorsun. Nasıl oluştu plaj? Tabii ki dalgaların getirmiş olduğu kumulların kıyıda biriktirmesi ile oluştu. Dalga birikim deseydi bu olacaktı. Ha, peki delta ovaları nasıl oluştu? Akarsuların getirmiş olduğu malzemelerin kıyıda birikmesi ile oluştu. Onun için cevabımız C seçeneği oldu. Bak bu sorudan en az 4 soru daha yapılır. Sana deseydi ki işte hangisi karstik birikim şeklidir deseydi A olacaktı. Hangisi volkanik, pardon, sel suların aşındırmasıyla oluşur. Rüzgarların aşındırmasıyla oluşur deseydi peri bacaları olurdu bak. Peri bacaları rüzgarlar ikinci derecede etkili peri bacalarının oluşumunda. Birinci derecede sel suların aşındırması etkili, dikkat. Tamam mı? Sel sularının aşındırması deseydi peri bacaları diyecektin. Rüzgarlara da alabilirsin onu. Çünkü ikinci derecede etkisi var. Peki hocam mesela akarsuların aşındırmasıyla oluşan deseydi net C seçeneği olurdu. Tabii ki yani B ve C'de olurdu akarsuların aşındırmasına. Tamam mı? Peki hocam dalgaların biriktirmesi ile oluşan deseydi o zaman E seçeneği olacaktı. Böylece sana seçeneklerde kullandığım illerin bakın haritasını vermişim. Al sana Denizli. Al sana Nevşehir. Bakın şurası. Kayseri'yi görüyorsun. Sonra Samsun Bafra Deltası'nı gördün. Muğla'yı gördün. Tamam mı? Görsellerini paylaşmışım. Ayrıntılı bilgiyi vermişim. Yetmemiş, alternatif olabilecek sorulardan bahsetmişim. Ne yapayım daha? Ne yapayım? Bak burnum da tıkalı. Sesim de bir garip olmaya başladı. Tamam oldu oldu falan bak. Buraya doğru gidiyor ses. Peki. Kalıcı kar sınırı enlem etkisine bağlı olarak ekvatordan kutuplara doğru değişir. Aşağıdakilerden hangisinde kalıcı kar sınırı daha alçaktır? Bak, alçak olabilmesi için kutba yakın olmak gerekir. Kalıcı karların yüksek olması için ise nereye yakın olması lazım? Ekvatora. Yani sen kalıcı karları daha yüksekte görmek istiyorsan nereye git? Hatay'a git. Pardon, Hakkari'ye git. Hocam peki Mersin olur çünkü bol kar dağlarında var. Bak şöyle Tuz Gölü'nün doğusunda kalıcı karlar var. Tuz Gölü'nün batısında kalıcı karlar yok ama buzulların oluşturduğu şekiller var. 2500'den daha yüksek Uludağ gibi mesela.
Peki bu durumda kalıcı karlar ülkemizin kuzeyinde daha alçaklardan başlayacak. Ülkemizin güneyinde daha yükseklerden başlayacak enlem etkisi ile. Bence harika bir soruydu. Bence harika bir soruydu. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah anlaşılmıştır. Peki devam ediyorum. Ha bu arada bakın illeri lütfen bakın. Al Kayseri, Mersin, Bingöl, Hakkari, Rize. Tamam mı? Ülkemizin iklim özellikleri üzerinde aşağıda, pardon yukarıda olacak bu. Bak bunları biri bana yazması lazım. Unutuyorum bak. Bu kelimeleri düzeltmemiz lazım. Verilenlerden hangisinin etkisi vardır? Alize rüzgarları, İzlanda alçak basıncı, Hawaii yüksek basıncı, batı rüzgarları. Unutma Türkiye'de, bak harita koymamışım bunda. Alize rüzgarları 30. enlemden ekvatora doğru eser. Biz neredeyiz? Bak şurası ekvator. Şurası 30. Tamam mı? 30. Şurası kaç hocam? 60. Biz neredeyiz hocam? Şuradayız. Alize rüzgarları 30'dan ekvatora doğru eser. Bizimle alakası yok. Yapalım mı? Alize rüzgarlarının kapıyla alakası olabilir. <laughs> Tamam mı? Kapıyla. Cappuccino var ya. Yine bakın bizim ülkemizle alakası olamaz. Yani düşün artık. Çünkü bizim ülkemizde 30'dan başlayıp 60'a doğru hareket eden batı rüzgarları görülür. Var mı batı rüzgarları? Var. Bak bu etkili bizde. Peki hocam Hawaii yüksek basıncı. Hawaii nerede? ABD'nin Büyük Okyanus'taki adalar eyaleti. Büyük Okyanus nere, biz nere? Yani tabiri neyse bizim arkamızda kalıyor bak. Dünyanın hani biz ön tarafındayız varsay. Arkasında kalıyor. Hiç alakası yok. Yine hava yüksek basıncının kapıyla alakası olabilir. <laughs> Tamam mı? Evet. Bizimle alakası olamaz. Peki İzlanda alçak basıncı nerede? Atlas Okyanusu'nda 60. enlemde. Atlas Okyanusu bize yakın. Tamam mı? Büyük Okyanus uzak. Uzak. Atlas Okyanusu yakın. Onun için İzlanda alçak basıncı Türkiye'de yıl boyu etkilidir. Kışın daha da etkilidir. Kışın özellikle kış mevsiminin böyle hani ılık geçmesini sağlar. Bu sene mesela Türkiye'de genel itibariyle İzlanda alçak basıncı etkili oldu. Onun için böyle yağmur olur ama kar olayı pek olmaz. Onu demek istiyoruz. Güzel bir soruydu. Türkiye nüfusu ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Evet, hocanızın en çok sevdiği soru tarzları. Neden? Gerekirse cevap anahtarına bakarsın. Bakalım istersen bak. Cevap anahtarına bakarsın. Diğer dört doğruyu cebine koyar gidersin. Onun için bu yanlıştır soruları o üniteyi çok iyi özetler. Ünite ne? Nüfus. Yanlıştır. Demek ki bir tanesi yanlış. Dört tane doğruyu alıp cebime gideceğim ben. Konya'da kırsal kesimde toplu yerleşme yaygın. Neden? Çünkü su bulmak az, suyun etrafına toplanmak zorundasın. Bak tekrar söylüyorum. Toplu yerleşmede su az, Bir yerde çeşme var. Yani köyün bir tane çeşmesi var. O çeşmenin etrafına toplanmak zorundasın. Peki hocam dağınık yerleşmede arazi dağlık. Onun için evler birbirinden uzak, dağınık. Çünkü toplu yerleşecekleri düz alan yok. Bitti. Peki Ergene Ovası çiftlik yerleşmesine uygun. Neden? Çünkü çiftlik yerleşmesi için arazinin düz olması lazım. Harran Ovası, Çukurova, Konya Ovası, Ergene Ovası çiftlik yerleşmesine uygun ve bu sene ben çiftlik yerleşmesinden soru bekliyorum, haberin olsun. Yani doğru. Peki hocam ben mesela Trabzon'da çiftlik kurmak istiyorum. Olmaz. Çünkü çiftlik dediğin yerde hem ahır hayvancılığı yapacaksın hem de tarım yapacaksın. Geniş tarım arazileri olacak. Teksas gibi mesela. Anlatabiliyor muyum? Çukurova gibi bir zamanlar. Hanımın çiftliği gibi bak dizilere bile konu olmuş çiftlikler. Peki fizyolojik nüfus yoğunluğu Kocaeli'de fazla. Çünkü nüfus çok fazla. Fizyolojik nüfus yoğunluğu toplam nüfus bölü tarım alanlarıdır. Yani İstanbul ve Kocaeli gibi illerde nüfus çok fazla olduğu için fizyolojik nüfus yoğunluğu oldukça fazladır. Peki hocam diğer yerlerde durum nasıl? Tarımsal nüfus yoğunluğu ile fizyolojik nüfus yoğunluğu paralel. İki istisna, iki demeyelim de biz. Sanayinin yoğun olduğu İstanbul ve Kocaeli gibi yerlerde istisna olarak nüfus yani pay çok fazla olduğu için fizyolojik nüfus yoğunluğu fazladır. Diğer türlü tarımsal nüfus yoğunluğunun fazla olduğu yerlerde fizyolojik nüfus yoğunluğu da fazla. Tarımsal nüfus yoğunluğunun az olduğu yerlerde fizyolojik nüfus yoğunluğu da az. Neden? Çünkü tarım alanları yani payda önemli. Ha hocam bu açıklama bana yetmez dersen ben bunu zaten hani bu oynatma listesi içerisinde nüfusla ilgili kısımda ayrıntılı anlattım. Hocam beni kesmez. O zaman benim bütün konuları anlattığım konu anlatım oynatma listem 2024 yeni orijinal. Sadece oraya ben şu tarım ürünleri güncellendi ya, nüfus verileri onları güncelleyeceğim. Diğerleri zaten sene başında çekildi. <coughs> Pardon gençler. <coughs> Oradan izleyebilirsin. Peki. İstanbul en fazla göç alan kenttir demişiz. Ha bu arada pardon nereye geldik? Tarımsal nüfus yoğunluğu Artvin'de az değil fazla. Neden? Çünkü dağlık bölgelerde tarım alanları az. Artı makine kullanmak da zor. Dolayısıyla tarımsal nüfus yoğunluğu az değil fazla olur. İstanbul en fazla göç alan kent. İstanbul son verilere göre göç veren bir kent durumuna geldi. Tabii ben bunu önce hazırlamıştım. Son verilere göre belki değişmiş de olabilir bu. Ama D seçeneği çok net. Gerekirse biz E seçeneğinde bir oynama yaparız gençler. Tamam mı?
Peki Türkiye'de yukarıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangileri ile bitki örtüsü arasında ilişki fazladır? Şimdi kümes hayvancılığını kümeste yaptığın için, yani kapalı mekanda yaptığın için, değil mi? Hani dışarıyla alakası yok. Onun için bitki örtüsüyle öyle ilişkili değil. Peki bakalım şöyle. Hangisi ne dedi bize? Balıkçılıkla bitki örtüsünün ne alakası var? Doğru mu? Balıkçılıkla bitki örtüsünün ne alakası var? Dolayısıyla arıcılık ve mera hayvancılığı bitki örtüsü ile çok alakalı ve arıcılık arkadaşlar olumsuz iklim şartlarından en çok etkilenen hayvancılık türüdür. Daha sonra mera hayvancılığı, dikkat. Dikkat. Ne söyleyecektim? Ha bu arada gençler böyle bazı kelime hataları cevap anahtarında hani soru bankamızın hatalar falan olmuş ilk baskılarda özellikle. Sonra onları azalttık biz. Hala da olabilir. Yani panik yapma. Aç videoyu. Zaten hepsini anlattık sana. Hatalı olan yerleri söyledik. Yani istersen kitabı alanlar son haliyle cevap anahtarında paylaşırız. Telegram gruplarında paylaştım ben. Tamam mı? Hani bir iki soruda böyle olmuş. Bazı sorularda böyle bir değişim yaptık. Ama bunların hepsini zaten en son haliyle, tamam mı? Canlı yayında çözdük. Bakarsınız, eksiği yediği kapatırsınız diye düşünüyorum. Peki. Aşağıdaki haritada ülkemizdeki bazı doğal kaynakların dağılışı verilmiştir. Doğalgaz, bakır, mermer, jeotermal, güneş. Soru ne? Haritada yer alan doğal kaynaklardan hangisinin dağılış alanı, bak burada kelime hatası var mesela. Yanlış göstermiştir olacak. Yanlıştır olacak. Yanlıştır. Şimdi bakalım. Bakalım. Doğalgaz, Kırklareli, Hamitabat. Doğru. Güneş enerjisi potansiyeli en çok nerede? Güneydoğu'da. Doğru. Peki bakırın çıkartıldığı yerler Kastamonu, Küre, Artvin, Murgul, Elazığ, Maden, İstanbul'la alakası yok. Peki hocam mermer, Balıkesir ve Afyonkarahisar. Olur Afyonkarahisar. Peki jeotermal enerji ülkemizin batısında, mesela Aydın'da, Denizli'de olur. Cevabımız da C seçeneği olur. Hocam yani her enerji veya her enerji ya da madenin, enerji kaynağı ya da madenin haritasını tek tek yapmışsınız. Evet. Görsellerini hazırlamışsınız. Evet. Peki örneğin o madenin işlendiği yerlerin de haritasını yapmışsınız. Evet. Yaptık. Kimin için hocam? Senin için. Sen ne yapıyorsun? SS'ini alıyorsun. Paylaşıyorsun. Hocana bu şekilde destek oluyorsun. Tamam.
Aşındırıcı taneciklerin çeşitli bağlayıcılarla birbirlerine bağlanma sonucunda oluşan zımpara taşı çok kesicidir. Genellikle metal endüstrisinde kullanılır. Metal endüstrisi dışında ise cam ve seramik sanayinde kullanılır zımpara taşı. Buna göre yukarıda bazı özellikleri verilen zımpara taşı aşağıdaki yerlerden hangisinde daha yaygındır? Zımpara taşı denince aklına İzmir ve yakın iller gelsin. Denizli, Muğla, Aydın. İzmir. Net. Tamam mı? Zımpara taşının soru değeri var. Bakalım göreceğiz. Çünkü kullanım alanı çok geniş arkadaşlar. İnşaat sanayinde, otomotiv sanayinde, işte ne bileyim metal aşındırma, ahşap, yani birçok alanda kullanılıyor. Çanakkale ilimiz ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Evet, Çanakkale'nin soyadı seramiktir. Bak seramik gelişmiş, tamam. Limanın hinterlantı geniş olsaydı Çanakkale bir İstanbul olurdu. Konserve sanayisi gelişmiştir. Evet, konserve sanayisi. Şeker fabrikası var. Şimdi şeker fabrikası olup olmadığını bilemeyebilirsin, tamam mı? Bilemeyebilirsin. Ama dikkat, yani şu B seçeneği o kadar bariz ki, yani yanlış hemen bulabilirsin anlamında söylüyorum. Tarımsal faaliyetler sınırlıdır çünkü arazi engebeli bir yapıya sahip arkadaşlar. Onun için hani bunu da bilemeyebildiğin, bunu da bilemeyebilirsin. Ama B seçeneği o kadar bariz ki. Hinterland ne hocam? Limanın gerisindeki bölgeyle, iç bölgeleriyle bağlantısı demek. İşte Çanakkale engebeli bir arazi yapısına sahip olduğu için iç bölgelerle bağlantısı zor. Onun için hani gelişmiş bir ilimiz değil. İstanbul gibi, İzmir gibi. Evet. Peki. Haritada bir madenin çıkarım alanı gösterilmiştir. Metal aşındırma ve parlatma işlerinde kullanılır. Ağaç işleme, ahşap üretiminde son hali almasında zımparalarsın. Değil mi bak? Zımparalarsın. Şuna bir zımpara çek derler değil mi? Bak yine zımpara taşı. Bu tarzda soru gelebilir. Bak ona vurgu yapmışım. Haritalı, haritasız gelebilir arkadaşlar. Aşağıdaki sanayi tesislerinden hangisinin kuruluş yerinin belirlenmesinde ulaşımın etkisi daha belirleyici olmuştur? Karabük'te demir çelik fabrikası var. Neden? Enerji kaynağına yakınlık. Tamam mı? Bizim aradığımız ne olacakmış? Ulaşım olacakmış. Aydın Germencik'te jeotermal santral var. Yani yer altından çıkan buhar. Sebep? Ham madde. Orada ham maddesi var. Peki Kırıkkale Orta Anadolu Petrol Rafinerisi neden? Çünkü güvenlik. Güvenlik dese de bu olacaktı. Manisa Soma'da termik santral var. Yani lignitle çalışan termik santral. Neden? Ham maddesi var.
Peki Bursa'da bakır işletmesi var. Neden? Ham maddesi var diyemezsin. Çünkü orada ham madde yok ama ulaşım imkanı iyi arkadaşlar. Cevabın Edirne. İstersen bir de bakalım şöyle. Türkiye'de Karabük dışındaki demir çelik fabrikaları daha önceki sorularda ayrıntılı anlattığımız için bir daha beni yorma. Peki Aydın Germencik'te arkadaşlar ne varmış? Jeotermal enerji santrali var. Buhardan elde edilen ama doğal buhardan elde edilen elektrik santrali var. Denizli'de var. İzmir'de, Manisa'da, Çanakkale'de var. Peki hocam petrol rafinerileri tamam var, bakın nerede? Orta Anadolu Petrol Rafinerisi Kırıkkale'de. Aynı zamanda İzmit, İzmir, Mersin ve Batman'da var biliyorsun. Peki hocam termik santraller Manisa, Soma ve birçok farklı yerde var görüyorsun. Samsun'da nerede o? Samsun'da bakır işletmesi, bu farklı bir harita olmuş. Ha, karışmış haritalar. Şu haritanın aynısı olmuş. Ama sen bilirsin Samsun'da şu Elazığ'da bir de Artvin Murgul'da bakır işletmesi var. Elazığ ve Artvin Murgul'da fabrika olmasının sebebi ham madde yakınlık. Samsun ulaşım biliyorsun zaten. Peki. Yukarıda verilen turistik mekanlardan hangileri Anadolu Yarımadası üzerinde bulunmaktadır? Vay, bu soru çok harika olmuş. Vay vay vay. Tabii ki yani son soru efsane olmalıydı değil mi arkadaşlar? Efsane olmalıydı. Şimdi dikkat. Bak. Zeus heykeli nerede? Rodos adasında. Duymuşsunuzdur. Anadolu'da değil yani. Peki Babil'in asma bahçeleri, Babil'de yani neresi hocam orası? Irak. Artemis Tapınağı Türkiye'de arkadaşlar. Bunlar dünyanın 7 harikasından, tamam mı? Kral Mausoleus Türkiye'de yine. Yani Ege bölgesinde bu ikisi. Cevabımız E seçeneği olur. Abbav, hocam bu dehşet olmuş. Evet. Gençler böylece 75 testi tamamladık. Tamam mı? Sizin kesinlikle şunu yapmanız lazım. Soru bankasını alın bence. Soruları çözün. Ardından o videoları izleyin ki her bir video bakın 20'şer dakika, bazıları 30, bazıları 15. Mükemmel bir konu tekrarı oldu. Hocam bunu siz söylemeseniz, valla söylemeden duramıyorum. Pek uygun değil yani. Bunu senin söylemen lazım. Biliyorum ama gerçekten bak seni inandırmaya çalışmıyorum. Zaten bir tane testi çözüp videosunu izlediğinde sen de bence aynı kanaate varacaksın. Evet. Görüşmek üzere.